Evet arkadaşlar merhabalar. Fenbilgisi deneysiz olmaz. Basit makineler, kaldıraçlar arkadaşlar. sekiz sınıf L G S'de gelme ihtimali yüksek oranda bir deney yapmak istiyoruz. Evimizdeki imkanlarla gittik mutfaktan tahta efendim işte kaşığımızı aldık. Bir mürekkebimiz var arkadaşlar burada böyle. Efendime söyleyeyim. İşte bir de silgimiz var. Silgimizin olduğu yer nedir arkadaşlar? Destek noktası. Bakınız. Onları bir söylemek istiyorum. Destek şu arkadaşlar, silginin olduğu yere biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Destek. Buradan uygulayacağım benim bir F kuvvetim var. Burada da bir yüküm var. Destek ortada. Destek uçta ve kuvvet ortada. Destek uçta ve yük ortada şeklinde bu deneysel çalışmayı gözlemleyeceğiz kıymetli arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Evet. Bir deneyelim bakalım. Bir kuvvet uygulayalım. Çok kaldırmadan hafif. Evet. Bir kuvvet. Bunu ne yaptık? Kaldırdık. Şimdi ben bu desteği alacağım. Biraz daha kuvveti yaklaştıracağım. Bakalım ne olacak. Evet. Uygulayalım bakalım. Kuvvet uygulayalım. Destek burada arkadaşlar. Bakın destek kuvveti yaklaşmış. Hafif. Zorlandık mı?
Evet.
Değil mi? Destek arkadaşlar kuvvete yaklaşırsa ya da biz kuvveti desteğe yaklaşırsak zorlanırız. Burada kuvvet kazancı var diyemeyiz. Ancak destek kuvvetten oldukça uzakta olsun ki kuvvet kazancı olmalı. Kuvvet kazancı arkadaşlar en önemli faktör kuvvet kazancında. Tekrar diyorum, yazmak istiyorum. Az bir kuvvetle ben yükü kaldırmam lazım. Burada ne vardır arkadaşlar? İşte kuvvet, evet, kazancı var diye bilmeliyim arkadaşlar. Çok önemli. Evet arkadaşlar, bu sefer yükümüz, bakınız yükümüz burada, G yükümüz arkadaşlar. Destek nerede arkadaşlar? Burada bakınız destek. Ben kuvveti şu şekilde kullanmam lazım. Bir deneyelim bakalım. İlk önce şuradan ben sabitliyorum. Heh, bir uğraşalım. Nasıl?
Zor.
Çok zor değil mi? Çünkü neden? Burada kuvvet kazancı var diyebilir miyim? Hayır. Bu sefer yani yük kolu çok fazla arkadaşlar. Yük kolu fazla olduğu için bakın şuradaki yük kolu demek istiyorum. Yük kolu arkadaşlar çok fazla. Buradaki arkadaşlar kuvvet kolu, evet kuvvet kolu az. Şimdi dolayısıyla benim e, kuvvet kolu, kol diyelim arkadaşlar yük kolundan küçükse burada arkadaşlar kuvvet kazancı var diyebilir miyim? Kuvvet kazancı maalesef yok arkadaşlar. Çok önemli bakınız. Evet arkadaşlar, bu sefer destek yine uçta. Bakın üç tip efendim biz kaldıraçtan bahsediyoruz arkadaşlar. Destek nerede? Uçta. Hemen yazmak istiyorum. Burası nedir arkadaşlar? Destek. Tamam mı? Şimdi burada ne var arkadaşlar? Yük. Bakın yük ortada. Kuvvet uçta arkadaşlar. Tamam bakınız. Dolayısıyla arkadaşlar benim yük kolum ne kadar kısa. Benim kuvvetim arkadaşlar, kuvvetim, kuvvet kolum Tamam, bakın ne kadar fazla. Burada ne var? Kuvvet kolu arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar işte böyle olduğunda ne diyeceğiz arkadaşlar? Kuvvet destekten ne kadar uzaktaysa burada kuvvet kazancı var diyebilir miyiz? Arkadaşlar kazanç evet nedir? Var diyebiliriz kıymetli arkadaşlar. Çok önemli. Şimdi bunu deneysel olarak yapalım. Evet. Tut bakalım aslanım buradan. Şuradan bir kuvvet uygulayacağız. Ben buradan desteği sabitleyeyim. Ne oldu? Kolay mı zor mu?
Kolay.
Değil mi? Bakınız arkadaşlar. Az bir kuvvet. Bir daha deneyelim. Az bir kuvvetle biz yükümüzü ne yaptık? Çok rahat bir şekilde kaldırabildik. Arkadaşlar dolayısıyla burada destek uçta olduğu zaman arkadaşlar bakınız. Destek nerede? Uçta. Kuvvet nerede? Ortada. F. Ağırlık nerede arkadaşlar? Uçta. Burada kuvvet kazancı yok. Ama destek ortada dediğimiz zaman arkadaşlar, destek arkadaşlar bu da mesela burada bir yükümüz var. Burada arkadaşlar bir F bir kuvvetimiz var. Evet, ben size soruyorum arkadaşlar. Hangisinde efendim burada F iki diyelim. Burada yükümüz var bakınız. Hangisinde en az kuvvetle ben yükü kaldırabilirim? En az yük hangisi olur? Ne dersiniz? F, heh, F iki.
F iki.
Çünkü kuvvet kolu arkadaşlar bakın diğerine göre oldukça uzak. Az bir kuvvet arkadaşlar. Kuvvet kazancı en fazla nerededir? F iki'dedir arkadaşlar. Kıymetli arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Fen dersi deneysiz olmaz.